Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün cin ile evli kadının evine giden arkadaşların paranormal videosunu izleyeceğiz. Videoyu izlediğinizde tüylerinizin diken diken olacağının ben farkındayım. Çünkü benim az bir şey izlediğimde tüylerim şöyle kabarmaya başladı. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video.
Videoyu izleyenler bilir.
Evet, videomuz başladı.
Bodrum kat burası. Eksi birinci kat arkadaşlar.
Şu an evi gösteriyor abimiz.
Burası mutfak.
Nasıl bir yerde yaşadığını gösteriyor kadının. Kadın bu galiba.
Burası da tuvalet. Tuvalete göstermek istemiyorum.
Telefonu videonun içinde telefon mu çalar ya? Evet, devam ediyoruz telefon görüşmemizden sonra.
Burası da biliyorsunuz evin girişi. İyice gösterelim.
Bu arada evin oturma odasında, direkt oturma odasında tuvalet var. Tuvaletin hemen karşısı küçük bir mutfak.
Şimdi diğer kamerayı
Ne çok garip bir ev.
salona bırakacağım.
Şimdi abimiz sanırım sabit kameralar koymak... Aa, kadının eli falan titriyor lan.
Bu kameramız kayıtta.
Bu kamera burada sabit kayıtta kalacak. Sanırım farklı bir odaya da bir kamera koyacak. Ne oldu? Gergin müziği verdiler yine bak. Gergin müziklerden korkarız.
Arkadaşlar diğer kameramızda şu an kayda girdi telefon kamerasıyla.
Telefon kamerasını da. Tamam. Ablada bir şey var, fark ettiniz mi? Bir gerginlik, bir, bir şey olacakmış gibi bir his var. Onu da buraya koydu. Zaten çift odalı bir ev diye düşünüyorum. Bir yatak odası var. Oturma odasında zaten tuvalet ve mutfak var.
Şöyle.
Başka oda yok. Dolap var. Evet, başka bir şey yok. Aynen. Ne olacak çok merak ettim şu an. Arkadaşlar her anına dikkat edin videonun. Yani bu kamera kayıttayken ekrandan bir şey geçebilir. Bir yerden bir hareket olabilir.
Abla ben evde mi dursam, ne yapsam bilemedim şimdi.
Abla konuşsana.
Video mu çeksek seninle yoksa sade seni mi çeksek?
Bir gerildim.
Nereye abla?
Aha. Ne oldu abla?
Evet. Tamam sen bekle, sen gir.
Abla nereye gittin? Tuvalete gitti abla. Çünkü en sağdaki kapı tuvalet kapısıydı. Başka kapı yok oturma odasında. Sadece tuvalet kapısı var. Arkadaşlar her eşyaya dikkat. Çok dikkatli bakın. Herhangi bir şey hareket eder. Bir şey görürseniz bunu yorumlara yazın.
Abi sende de bir gerginlik var gibi öyle bakıyorsun ama. Her an her şey olacakmış gibi böyle. Evde bir de tek başına duruyor adam ya. Ben böyle bir yere birinin evine gidecek olsam yanımda arkadaşlarımı da götürürüm. Tek başıma başıma her şey gelebilir yani. Ne?
Abla. E sen tuvalete girdin.
Kaybolayım ben.
Allah belamı versin, kadın tuvalete girmişti.
Kamera aldı.
Yemin ederim kadın buradaki kapıdan tuvalete girdi, oradan çıkmadı.
Kameralara yakaladı. Bu sefer yakaladı. İnşallah. Şu an videoyu durdurup durup da başlatmak istemiyorum.
Yo yo durdurma videoyu, kamera dursun. Ananı.
Sen nereden geldin abla? Buradan çıktın.
Acaba tuvaletten bir çıkış daha falan mı var?
Kaybol değiller. Kaybol değiller, ben de kaybolayım.
Kay, bak kaybol diyorlar, ben de kayboluyorum diyor.
Yine bu benim video çekmeye başladım. Benimle alakalı muhtemelen değil mi?
Evet.
Allah arkadaşlar. Şöyle bir kolonya takviyesi hemen. Buyurun kolonyaları. Abla bir şey diyeceğim, o nasıl oldu ya? Bak gidiyorlar şu an odaya. Odayı bir daha göstersene, bir kapı falan daha mı var acaba? Oraya normal bir efekt koymuşlar bu arada, onu anladık.
Ümmü abla.
Ama az önce o kadın nasıl oradan?
Tövbe yarabbi, tövbe yarabbi. Abla buraya girmedin mi? Tövbe bismillah.
Girdim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Tövbe estağfurullah.
Ev çok garip, baksana oğlum. Sadece bir kişinin sığabileceği bir mutfak, küçük bir tuvalet, oturma odası ve yatak odası var.
Abla. Yine hareketler meydana geliyor.
Abla iyi misin? Abla bir de konuşsan
Hı?
Evet.
anlayacağız. Merhaba abla.
Şu an konuşuyorlar mı? Ne diyorlar?
Kaybol değiller.
Kaybol diyorlar.
Kaybol diyorlar.
Kaybol değiller.
Oğlum çok garip lan.
Anladım.
Merhaba abla. Bir bakışıyoruz ama şu an. Fazla da göz göze gelmek istemiyorum seninle. Şu evin diğer şey, tuvaleti falan göstersene be. Orada bir çıkış falan mı var acaba? Abla niye öyle bakıyorsun ya? Vallahi korkmaya başladım şu an. Her an bir şey yapacak gibi duruyorsun şu an. Abi sen konuş bari, bir şey sor.
Şu an buradalar yani, doğru mu?
Buradalar.
Buradalar diyor bak. Böyle bazı insanlar cidden üç harflerle iletişime geçebiliyormuş arkadaşlar. Öyle bir bilgi aldım. Mesela iyileri de varmış, kötüleri de varmış. Kötüleri musallat olduğu zaman size çok kötü şeyler yaptırıyor. Sizin hayatınızı size zindan ediyor. Ama iyiler de iyi bir arkadaş oluyor herhalde diye düşünüyorum. Bilmiyorum. Ha, orada gördüm tütün, tütünler var. Tütün sigaralar var orada. Sen mi içiyorsun abla? Ya burada da yatılmaz ki. Tuvaletin dibinde şuna baksana, yastık koymuşlar. Burada yatılmaz, koku falan gelir. Hareket eden bir şey yok. Ev çok tedirgin edici. Tüylerim diken diken olmaya başladı şu an. Kendimi iyi hissetmiyorum. Karnımda da bir hafif ağrı var. O ses ne lan? Bir ses gibi. Bir kız çocuğu sesi geldi. Abi bir konuşun, bir şey yapın ya.
Ne söylüyorlar şu an?
Kaybol değiller.
Hala kaybol diyorlar diyor.
Hala kaybol diyorlar.
Kaybol değiller.
Abla niye hep bunu diyorlar? Kaybol falan. Yani normal insanlarla iletişime geçmeni istemiyorlar mı diye düşünüyorum şu an. Kadının bakışı. Vallahi göz göze gelmek istemiyorum ama ben size baksam olur mu? Kadınla göz göze gelmek istemiyorum şu an. Allah'ım. Bakmak istemiyorum. Aha kadın gidiyor yine.
Nereye abla?
Kaybol. Bura.
Allah belanı vermesin.
Allah.
Az önce buraya gitti.
Bismillah, bismillah.
Kardeşim bir şey diyeceğim. Az önce bu ablamız şu kapıdan çıkmadı mı?
Abla iki kamera da mı işe yaramıyor? İki kamera inşallah öbür kamera görmüştür arkadaşlar.
Nasıl geldi oraya bir anda?
O yüzden biraz rahat davranıyorum. Yani çok koşturmamaya, ekranı sallamamaya çalışıyorum.
Abla bir problem mi var?
Abla.
Efendim.
Bir şeyler diyor. Kadına baktıkça içim daralmaya başladı, yemin ederim bak. Karnımda şöyle ufak bir ağrı var.
İnşallah diğer kamera bir şeyler yakalamıştır.
İnşallah. Evet, bu da telefon kamerası arkadaşlar. Şu an onu aldı kayda.
Abla.
Efendim.
Efendim dedi. Bu normal kamerada. Bu telefon kamerası mı şu an elinde tuttun yoksa? Abi bir şey diyeceğim. Ekrandan bir şey mi geçti, ben mi yanlış gördüm? Oğlum orada bir kapı mı var ya? Orada bir şey var gibi geliyor bana da. Ananı avradını!
Abla senin tıpatıp aynından gördüm burada.
Allah belamı versin sana, yemin ediyorum bak altıma sıçtım şu an. Altıma sıçtım şu an. Sahneye bir daha bakar mısın? Bak şimdi. Bak. Bak. Allah! Ya Rabbim. Anam kafayı yiyeceğim şimdi.
Abla senin tıpatıp aynından gördüm burada kapıda.
Abi sen nasıl, nasıl bu kadar sakinsin ya?
Tövbe ya.
Bu kadar sakin olmanın mümkünatı yok.
Tövbe
Aç şu kapıyı. Aç. Aç şu kapıyı aç.
Tövbe estağfurullah.
Buradan bir çıkış ya da bir giriş bir şey var buradan yani. Ya bu kadının ikizi var.
Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah.
Yok la normal küçük tuvalet. Oğlum nasıl ya? Allah belanı vermesin kadın.
Tövbe estağfurullah.
Ablacım sen kimlerdensin? Sen nasıl kayboluyorsun böyle bir anda?
Tövbe ya, tövbe bismillah, tövbe bismillah. Tövbe bismillah, tövbe bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bize yardım et.
Abla,
Kötülerin şerrinden koru bizi, amin.
Efendim.
sen burada değil.
Abla.
Sen burada değil mi? Kurbanın olayım, burada değil.
Evet orada. Ama Allah belamı versin yine gözüktü.
Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim.
Aa!
Tövbe ya, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Oğlum video kayıttan çıkmıyor bu arada. Bak adamlar kayıttan çıkmıyor.
Hümasül abla,
Hı.
iyi misin?
İyi değil mi?
Bak kadın önündeydi, buraya geçti bir anda. Bak arkasına geldi.
Tövbe bismillah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Abla senin ikizin mi var?
Abla tuvalette değil miydin sen?
Abla senin ikizin mi var?
Kaybol değiller, kaybol.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
Bak hala kaybol diyorlar diyor ya. Abla doğru söyle, ikizin var değil mi senin? Bir anda tuvalette beliremezsin yani. Kamera kayıttan çıkmadı az önce. Az önce kamera kayıttan adam böyle tutuyordu, çevirdi kamerayı, orada belirdin. Bu ablada yemin ederim bir gariplik var. Yani bayılacak gibi hissediyorum şu an korkudan. Bak hala nasıl bak.
Abla yemin ediyorum aklım almıyor şu an bunları ya.
Aa, darlanmaya başladım şu an.
Bu olanların hiçbirini aklım almıyor.
Bir kolonya daha. Bir kolonya daha. Çok gerildim. Bence çık ya buradan.
Ya kadında garip bir musallatlık var ki kamera kayıttan çıkmadığı halde bak kadın yine orada mı lan, nerede?
Oh, vallahi kafayı yemek üzereyim ya. Vallahi kafayı yemek üzereyim.
Bak kadın yaşlı olmasına rağmen durmadan belirli yerlerde hareket ediyor.
Ben diğer kamerayla bir şeyler yakalayabildiğimizi düşünüyorum.
Ha buradaymış.
İki kamerayla. O yüzden videoyu bitireceğim. Çok fazla uzatmadan çok merak ediyorum neler yakaladığımızı.
Bence de, bence de. Acilen. Yani şu an tüylerim diken diken oldu benim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Video hakkında yorumlarınızı da videonun yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.